Belki de acil gündemle toplanması gereken, depremin sorumlularının bir an önce kamuoyu tarafından bilinmesini sağlamak üzere toplanması gereken, ilgili bakanların gelip yaptıklarının yapmadıklarının hesabını vermesi gereken, acil düzenlemelerle yurttaşın kanayan yarasına çare olacak adımlar atması gerekirken yok. Adalet ve Kalkınma Partililer buradan kaçıyorlar. Kuşkusuz bu tabloda üzücü olan muhalefetin AKP'ye bir kaçış alanı bırakmasıdır. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ama bugün izninizle bu konuya girmeyeceğim. Biraz önce Genel Kurul salonuna gittim. 3'te meclisin açılması gereken saatte. Vekiller yok. Buradan bütün yurttaşlarımızın vicdanına seslenmek istiyorum. Şimdi bu mecliste mesela o beşli çeteleri zengin edecek bir kanun teklifi görüşülüyor olsaydı koşarak gelirlerdi, değil mi? Mesela bir takım zenginlerin daha fazla para kazanmasına neden olacak düzenlemeler yapılması gerekseydi koşarak gelirlerdi. Mesela imar affı çıkartmak için koşarak gelirlerdi. O yüzden bağırıyorum. O imar affına el kaldıran vekiller neredesiniz ya? Neredesiniz? Patronlar için, çocuk istismarcılar için, hırsız bakanları aklamak için koşarak gelip el kaldırıyorsunuz. Şimdi neredesiniz? Bak, kiracılar evlerinin sağlam olup olmadığını denetleyemiyorlar bile. Onlar için bir düzenlemeye, acil, çok acil bir düzenlemeye ihtiyaç yok mu şu anda? On binlerce insan sokaklarda kalmış. Bunları nasıl sağlıklı, güvenli konut sahibi yaparız? Bunları düzenleyecek yasalar yapmaya ihtiyaç yok mu? Deprem fırsatçılığıyla servetine servet katmak için halkın acılarını kullanan alçaklardan hesap sormak için ceza düzenlemeleri yapmaya ihtiyaç yok mu? Ama işinizi yapmaya geldiğinde hiçbiriniz ortalıkta yoksunuz. Öbür taraftan işin şovunu nasıl yaparız? Bunun derdindesiniz. Depremle ilgili yüzlerce atılması gereken adım varken hiçbir şey yapmayanlar şov peşinde. Halkın bir cebinden aldıkları parayı, altını çizerek söylüyorum, halktan aldıkları parayı sanki bağışlıyorlarmış gibi gösterişler yaparak halkı aldatma derdindeler. Bakın değerli yurttaşlar, ne yapmamız gerekiyor, neleri yapmıyoruz? Mesela 2019'da AFAD'ın üniversitelere hazırlattığı bir rapor var.
Bu raporda Hatay için diyor ki 29.343 can kaybı olabilir, 130.000 bina yıkılabilir. Rapor var. İlçe ilçe hazırlamışlar raporu. Rapora bakıyorsun ama oluşan sonuca, bugün yaşadığımız acılara bakınca diyorsun ki bunlar tümüyle vicdanlarını, akıllarını meclise girerken kapıya bırakmışlar. Yani bu raporlar valiliğe sunuluyor, kaymakamlıklara sunuluyor. Toplantılar yapılıyor. Toplantıda vali var, belediye başkanı var, garnizon komutanı var, Kızılay İl Müdürü var, AFAD müdürü var. Bir gün boyunca hepsi toplanmış bu raporu dinlemişler. Sonuç, raporun öngördüğü gibi bir felaketi yaşıyoruz. Onun birinci günü hiçbirisi ortada yok. Hiçbirisi ortada yok. Hiçbir hazırlık yapmamışlar. Hiçbirisi bak bu bina yıkılacak, tahliye edelim dememiş. Hiçbir çadır stoğu oluşturulmamış. Yetmemiş arkadaşlar. Bakın yetmemiş. 2023'e AFAD bütçesini düşürerek girmişler. Yani memlekette bangır bangır bağırıyor insanlar. Yardım çığlıkları atıyorlar. Felaket geliyor. Büyük bir felaketle karşılaşabiliriz diyor. Bunun için kurduğun kurumun bütçesini düşürerek 2023'e giriyorsun. Değerli yurttaşlar, bu rapor yayınlandıktan sonra depreme kadar 1000 gün geçmiş ya, 1000 gün. Hani normalde ne olur? Geceleri bile uyuyamazsınız. Gündüzleri koltuğunuzda oturamazsınız. Hazırlık yaparsınız. Sürekli hazırlık yaparsınız. Ama ne yaptılar? Koskocaman bir hiç. İşte her yerde bunları anlatmaya devam edeceğiz. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket bu hırsızlar sürüsüdür. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket bu hırsızlar sürüsüdür. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket Adalet ve Kalkınma Partisi. Bu memleketin başına gelmiş en büyük felaket saray rejimidir. Memleketin başına gelmiş asrın felaketi Tayyip Erdoğan'dır. Bakın değerli yurttaşlar, bir doğal afet, bir felaket nasıl katliama dönüşür? Adım adım, adım adım anlatmaya çalışacağım.
Bir kere en başa şunu yazalım. Hani çok uzun tartışmıştık zamanında. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri bu ucube sistemi. İşte 2018'den beri biz bu sistemle yönetiliyoruz. 2018 yılından beri bir felaket rejimiyle idare ediliyoruz diyelim. İdare ediliyoruz. İdare ediliyoruz lafını da özellikle tercih ediyorum. Çünkü burada bir yönetim biçiminden falan söz edilemez. Gerçekten kelimenin bütün anlamlarıyla bir idare biçimi var ortada. Hani sanki bir devlet varmış, bu devletin anayasası varmış, kurumları varmış, görev ve sorumluluklar tanımlanmış ve bizler de bu devletin eşit yurttaşlarıymışız gibi idare ediliyoruz. Saray rejimi tarafından kurulan bu idare sistemi bir felaket rejimidir. Bu felaketlerle sık sık karşılaşıyoruz maalesef. Sorumlusu da ya dış güçler oluyor, ya söz geçiremediğimiz ve boyun eğmek zorunda kaldığımız ilahi güçler oluyor, kader planları oluyor, fıtrat oluyor. Kesinlikle ama kesinlikle saray rejimi hiçbir zaman suçlu olmuyor. Bakın hatırlayın, hantal ve işlevsiz olmakla eleştirdikleri parlamenter sistem kaldırıldıktan sonra o içini boşalttıkları devleti tek adamın iki dudağına öyle bir hapsettiler ki ve o kadar uzun, o kadar karmaşık bir bürokrasi yarattılar ki o tek adamın dudağından talimat çıkmadıkça yangına bile müdahale edemiyorlar. Ne uçak kaldırabiliyorlar, ne çadır dağıtabiliyorlar, ne yardım edebiliyorlar. O yüzden afetin katliama dönüşmesinin ilk ayağı bu tek adam rejimidir. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen ucube sistemdir. Bu katliama on binlerce insanımızı toprak altında bırakmamıza neden olan, bu katliama neden olan ikinci ayak parayı, rantı merkeze koyan ekonomi politikalarıdır. Bu kapitalist sistemdir.